Ki bizden öncekilerin hepsi bizim yaşadığımız küresel plandaki hadisenin küçük küçük öncülleri. O yüzden Cenab-ı Hak önümüze koyuyor, Şuayb'ı ayrı koyuyor, Semud'u ayrı koyuyor. Hepsinden ayrı ibretlerimiz var. Kimisinden Lut kavminden işte bu aykırı cinsel suç, iğrenç fiil, ötekinden ticaretteki haksızlıklar, müşteriyi az çok alarak yalan yanlış hilelerle kandırmacalar, ötekinden başkası, diğerinden başkası. Ama hepsindeki müşterek nokta Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluk duymaya yanaşmayan, kendi başına buyruk toplum anlayışı. Hepsi seküler. 3-5 tanrıları var ama aldanmayın, o tanrılarını kendileri yönetiyorlar. Dolayısıyla sekülerler. Yani üst bir tanrıya, yaratıcıya karşı sorumluluk yok. O meseleyi kırmışlar, putları icat etmişler. Dolayısıyla peygamber ile gelen vahyi ortadan kaldırıp dini ele geçirmişler. Kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Şu anki de ondan farklı değil. Şu anki dünyada da mistik pek çok inanç var. Batıl bir dünya inanç var. Bugünkü küresel nizam, küresel şeytani nizam bunların hiçbiriyle problemli değil. Çünkü biliyor ki onları insanların kendileri yönetiyorlar. Onları sekülerizm ile zıt bulmuyor, görmüyor, bir sıkıntı görmüyor. Hatta fantastik buluyor. Renklilik olarak da görüyor. Ama esas var eden kudrete karşı sorumluluk duyup onu ona döneceği bilinciyle hayatı yaşayanlara koca bir seküler dünya bir araya geliyor ve ortak bir düşmanlık sergiliyor. Yani İslam'a karşı. Dolayısıyla o günkü Şuayb'ın kavmindeki durumun bugün dünyada artık küresel planda karşılığını yaşıyoruz. O yüzden hiçbir meseleyi sadece ülke sathında ve ülke sınırları içerisinde değerlendiremeyiz. Değerlendirirsek yanılırız. Çünkü olup biten her şeyin makro planda etmenleri söz konusu. O yüzden dünyada artık Ebu Cehil, dünyada artık Firavun, global bir Firavun var. Ve bütün milletleri emri altında sömürmeye çalışan yeraltı yerüstü kaynaklarıyla. Hiçbir millete kendi iradesini kendisine bırakmak istemeyen, hele hele Müslüman olanlarına değerlerini yaşamak, kendi iradelerini sergilemek, kendi idarecilerini seçmek, bu ve benzeri hakların hiçbirini tanımak istemeyen artık global bir firavunun hüküm sürmek istediği bir dünyadayız. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا. Onlar dün Şuayb'ın şehrini Ona bırakmak istemediler. Sen ve sana inanmış olanları kovarız buradan dediler. Şimdi dünyadan Müslümanları kovmak istiyorlar. Nerede olursa olsun Müslümanlar bulundukları yerlerde bakıyorsunuz tazyik altındalar. Kendi ana yurtlarından kovuluyorlar. Hicret etmek zorunda kalıyorlar. Sağa sola gidiyorlar. Bir taraftan Budistler, bir taraftan Çin yönetimi, öte taraftan kendi içinde çıkardıkları sıkıntılarla Suriye'deki insanları dünyanın sağına soluna savurdular. Hiçbir Müslümanca yaşamak isteyen topluma kendi ana yurdunu sana bırakmam. Ya bana benzersin ya da dağıtırım, buraları boşaltıp buraları yeniden yeni yeni insanlarla dolduracağım diyen şeytani bir üst akıl dünyada hüküm sürmek istiyor ve böylece kendi bütünlüğünü ve iradesini sergilemek isteyen her toplumu dinamitliyor. Mısır öyle yaptı, Tunus'ta uğraşıyorlar. Bize zaten hiç ardı arkası kesilmiyor düşmanlıklarının. Allah Azze ve Celle'nin de ama bir planı var. O planın neticesi bir gerçekleşmeye görsün. Bakın bu sahnede gerçekleşmiş ve Cenab-ı Hak diyor ki onlar Şuayb'a ve Şuayb'a iman etmiş kimselere kendi memleketlerini dar edip sizi buradan süreriz dediler. Allah Azze ve Celle o memlekette onlar hiç yaşamamışçasına birdenbire ilgilerini ve alakalarını kesti. فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Kendi yurtlarında çöke kalmış, hiçbir şeylerini savunamaz bir haldeler. Hiçbir şeylerini kullanamaz bir haldeler. Öylece kendi وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ. Onlarla o şehvetle bağlandıkları, arzuyla tutundukları her şeyin arası kesildi. كَمَا فُعِلَ بِأَشْيَاعِهِمْ مِنْ قَبْلِ. Tıpkı onlardan öncekilerde olduğu gibi. Allah Azze ve Celle'ye sırtını dönerek her neye dört elle sarılırsan, Cenab-ı Hak o dört elle sarıldığın şeyle senin aranı açıyor. Seni ortada öyle yapayalnız, çaresiz bırakıyor. وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ. Şehvetle, arzuyla, istekle tutundukları o yurtları ile kendilerinin arası açılmış. حَيْثُ اسْتُأْصِلُوا. Müfessirin bu kelimesi bizi harekete geçirdi. Öyle kökten irtibatları kesilmiş ki o şehir hiç onlarla irtibat yok. Sanki hiç onlar oranın sahibi, yaşayanı, efendim zevkle, şenlikle orayı, ortamlarını oluşturanlar onlar değildi sanki. فَلَمْ يَبْقَ لَهُمْ أَثَرٌ وَأَصَابَهُمُ الْخُسْرَانِ. İşte husran böyle geldi onlara isabet etti.
Vel helak. Onlar Şuayb'a tabi olanlar ziyan edecek. Mallarını da kaybedecekler, çocuklarını da kaybedecekler, yurtlarını da kaybedecekler, belki ırzlarını da kaybedecekler. Her türlü tehdit ettiler. Cenab-ı Hak dedi ki ziyan edenler kendileri oldular. Her şeylerini kaybettiler. Yurtlarını kaybettiler, çocuklarını kaybettiler, topraklarını kaybettiler, dükkanlarını kaybettiler, hanelerini kaybettiler. O var olan şehirle hiçbir irtibatları bütün boyutlarıyla kesiliverdi. وَأَصَابَهُمُ الْخُسْرَانُ وَالْهَلَاكُ فِي الدُّنْيَا, bu dünyadaki kısmı. وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Ahirette de onları muazzam bir azap bekliyor.